Merhaba arkadaşlar. Bugün hafta sonu yapılan en deneme Türkiye genelinde A Y T denemesinden güzel bir geometri sorusuyla sizlerle birlikteyim. Şimdi soruya geçmeden önce kendiniz yapmayı bir deneyin. Ondan sonra gelip benden bir dinlersiniz. Bir dikdörtgenimiz verilmiş arkadaşlar. Ve A köşesinden ve B C kenarının orta noktasından geçen doğrunun denklemi verilmiş. B noktasının koordinatları verilmiş. Doğrunun dikdörtgen içinde kalan kısmının uzunluğu verilmiş. Buna göre dikdörtgenin alanı isteniyor bizden. Şimdi hemen uyduruk bir dikdörtgen çizersek. Nerede çizelim? Şurada çizelim mesela. Şöyle. Burası A noktası olsun. Burası B olsun. C ve D. Ee, hayali bir şekilde şöyle doğrumuz geçsin bu şekilde. B C'nin orta noktasından geçiyorum. Şurası iki eşit parça ayıracak. Ve B'nin e, üçe bir noktasıymış B noktası. Aynı şekilde bu da dört x eksi üç y artı bir doğrusuymuş. Şimdi burada verilen bilgiler kısıtlı. Yani şunu unuttuk. yedi birim onu koyalım. Tamam. Verilen bilgilerimiz kısıtlı. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Hemen yine üçgende alan bilgilerimizi hatırlayacağız. Nok- e, noktanın doğruya olan uzaklığını kullanacağız. Eğer ben bunu bulursam buradaki üçgenin alanını hesaplayıp sonra bunu bütün dikdörtgen alana paylaştırabilirim. E, eşit taban uzunluklarını kullanarak. Şimdi gelin bu uzunluğu, şuradaki uzunluğu hesaplayalım arkadaşlar. E, hemen noktayı yerine, denklemde yerine yazıyorum. Şu şekilde. on iki eksi üç artı bir. Şuradan on geldi. Ee, burada formülde ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunun karesini alıyorduk. Bunun da karesini alıyorduk. üç, dört, beş üçgeninden direkt alt taraf beşe denk gelmiş oldu. Bu noktanın doğru olan uzaklığı iki birim gelmiş oldu. Şimdi gelin bu alanı hesaplayalım. iki çarpı yedi bölü ikiden de bu alanımız yedi birim kare gelmiş oldu. Şimdi şuradan A C'den bir e, köşegen çizersem hemen şu şekilde. Eğer burası yedi birim kare ise alan, bu taban uzunlukları eşit olduğu için ve yükseklik eşit olduğu için burada yedi birim kare diyebilirim. Eğer dikdörtgenin yarısı on dört birim karesi toplamda tamamı da yirmi sekiz birim kare olacağı için de cevabımız A seçeneği gelmiş oldu. Bu güzel soruyu da bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. Ee, kanalımıza destek olmayı unutmayalım. Videolarımızı beğenelim, abone olalım. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.